Devam. Etti mi lan? Ah, başladı. Tamam. <clears throat> Evet. Arkadaşlar merhaba. Ee, videonun başını da görmüşsünüzdür. Sağlam yağmur var. Özellikle e, çatıya çıktım da dedim hani bir yol yordam nasıl bir görün. Şimdi bir iki dakikaya kaybolacağım. <clears throat> Çoğunuzun da öğrenci olanlarınızın da diyeyim sık yapabildiği, <laughs> benim de başka bir şey yapamadığım, en fazla yumurta kırabiliyorum. Bir de makarna yapabiliyorum. Makarna haşlıyorum. Onu gidip alacağım. Getirdiğim zaman e, devam ederim. Arkadaşlar benim bir tane Instagram sayfam vardı biliyorsunuz. Motor üstünde sarı yelek, gözümde güneş gözlüğü. Sayfanın ismini söylemiyorum. Bilenler için söylüyorum. Onu aktif hale getirdim, getireceğim. Ee, aktif hale gelirse oradan sizinle yazışmaya devam edeceğim. Ee, WhatsApp hattını aktif hale getirmeye çalışıyorum ama bir sıfırdan bir hattın maliyeti e, bir milyara yaklaşıyor. Şu an içinde ona ödenek ayırmam zor. Burada bir iş vardı. İki iş vardı. Birisi çay ocağı, birisi e, tarlada toplama işiydi.
Çay ocağına gittim ama şansıma tüküreyim. Yani adam dedi, yani adam sıcak konuştu. Abi ben bu ilanı verdim de ilan dedi eski. Bu ben burada şeyden buldum bunu. Bursa İş İlanları diye bir Facebook sayfası. İlan eskiydi dedi. Ramazan'dan sonra da dedi hani işlerim dedi beklediğim seviyede değil dedi. Tek başıma idare edebiliyorum. Kurtarıyor dedi. Peki tamam dedim. Ee, diğer domates toplama işini ben söyledim. Dedim hani benim tecrübem yok. Onda şey vardı. İşte yemek, sigorta, yatacak yer falan. Ama şöyle de bir adamın kafasında da bir kota var. Yani o domatesleri toplayacaksın. İşte şu kadar kasa şuraya koyacaksın. Bunu kaldıracaksın, taşıyacaksın. Kamyona yükleyeceksin, traktöre taşıyacaksın. Hani araç kullanabiliyor musun dedi. He dedim. Traktör kullanabilir misin dedi. Kullanmadım dedim. Ondaki çünkü o debriyaj gaz sistemi biraz farklı diye biliyorum. Yanılıyor da olabilirim. E dedim gösterirsen öğrenirim. Yaparım elimden geleni. Ama hani ay e, şey oldu. Hani burada topla. Sonra kaldır yükle. Tartıya götür. Kantara götür. Oradan işte başka bir noktaya götür. Sabah altıda buraya geleceksin. İşte dörtte paydos. Öğlen işte yemek saati. Ama ben dedim hani acemiyim. Bak seni dedim kafandaki e, o işte nasıl denir? O kotayı, o kiloda domatesi toplamayı bir süre dedim hani ben yapamam. E o zaman dedi hiç başlama dedi. Hem dedi iş ağır, beden yorar dedi. Tecrüben de yok dedi. E doğru, şimdi tecrübem yok. Şimdi adama ben bunu yaparım deyip de yalan söylemenin anlamı da yok. Ben her zaman için açık konuştum, açık oynadım arkadaşlar. Yani şimdi adama yalan söyleyip de adamın karşısına çıktığın zaman hani sen bunu yapamadın, hani biliyorduna gelirse iş. Ya bir de adam böyle yarım ağız, ağzı yerde diye böyle hani volüm falan yaparsa ben, ben de conta yanıyor. Hiç gerek yok. Ee, Ben bunu sesini kapatmamışım da benim de bir İstanbul'u arama saatim yaklaşmış. Ama e, videoyu çok uzun tutmayacağım için konuşurum. E, sıkıntı yok. Konuşmanın sonunda giderim ama şimdi ben oğlum kaydı mı? Hayır, yok, kaymamış. E, bir makarnama bir bakayım arkadaşlar. Bir beklemeye alacağım. Devam edeceğim. Geliyorum. Filizler boy vermiş diyeyim. Daha bir iki dakikaya tencereyi alırım diye düşünüyorum. Arkadaşlar değer verip gösteren bazı e, dostlarım diyeyim. Böyle gireyim konuya. Ee, arkadaşlar ben hiçbir zaman için e, ben buyum, ben şuyum demedim. Çoğu zor zamanımda, çoğu zor müşküllü olduğum zamanlarda sizden her türlü desteği gördüm. Allah razı olsun. Bunu hep söylerim. Bir önceki daldan dala atlayacağım da bir önceki videoda Allah rızası için dedim, yapıcı mesajlarınızı bekliyorum dedim. Yok ben sanki böyle dememişim gibi, ya işte zamanında içmeyi biliyordun. Sana ne? Jelibon sana ne? Parasını sen mi veriyorsun? Vücut benim vücudum. Ciğer benim ciğerim. Hesabı vereceksem ona vereceğim. Bu yoruma gerek var mı? Sadece yazıyor olmak için, klavye delikanlılığı yapmak için yapmayın bunu. Yok, ben anladım yani. Sırf böyle taşlamak için. Bir şey söyleyecektim. Bak zaten gene unuttum. Zaten kafam olmuş hoşaf. Sütlaç gibi beynim var. Ya yakında birisi adın nedir diyecekler. Sessiz harf alayım diyeceğim. Yani o dereceye geldim. Her geçen gün kötüleşiyor. Farkındayım. Bunun gerçekten farkındayım. İyi değilim. Doktora gitmeye de korkuyorum. Daha bir sürü bilimum başka hastalık çıkacak diye.
Havada aman amanın amanın coştu, görmüyorsunuz da arkadaşlar. Demin gösterdim ya videonun başı. Au, sağanağa döndü. Ama bu, bu birkaç gün yağacakmış. Bakalım birkaç gün sonra bu <clears throat> karamsar hava açtığı zaman bizim de kısmetimiz açılır diye düşünüyorum. Bir şey söyleyecektim. Bak gene unuttum. Kafa sütlaç olunca unutuyorsun. Neydi? Dur bu konuyu atlayayım bunu da söyleyeyim diye. Ha, yapıcı eleştirileri söyledim. Başka? Ha, bu iş konusunu söyledim. Evet, olmadı. Başka neydi lan? Bir şey daha vardı sanki. Dur bunu anlatayım, ona geçerim dedim. İstanbul'u arama saatim yaklaşıyordu. O geldi aklıma. Onu halledeceğim. Neyse şimdi makarnaya bakmaya gittiğimde aklıma gelir belki. Beklemeye alırım, biraz düşüneyim. <clears throat> Şimdi burada video böyle akarken düşünmeyeyim. Ha, ha. Burnu büyük olmadım. Sizler benim her zaman kötü zamanımda, iyi zamanımda yanım, yanımda oldunuz demiştim. Ee, gene unuttum. Arkadaş nereye gidiyor benim bu kafaya? Ya hiç pişmanlık duyduğunuz, duydum mu dersiniz arkadaşlar. Bir şeyden pişmanlık duyamam. Niye duyamam? Kendim ektim, kendim biçiyorum. Ha ama şu var. Bak dışarıda sağanak yağmur var. Benim üstüm kapalı. Şu an ben buradayım. Sizler o taraftasınız. Sizlerden ben değer gördüm ki burada benimlesiniz. Dostlarım olarak. Beni izliyorsunuz. Heh, bu izlemenin altına böyle alengirli şey yazmanıza gerek yok arkadaşlar. Ben dikkate almıyorum. Ben bunu dikkate almıyorum. Çok oldu bırakalı. Bir ara kafaya taktım. Yok ona kulp takayım, buna laf sokayım, buna yerleştireyim. Ama bunun sonu yok. Önerilerinizi dikkate alıyorum. Tavsiyelerinizi eyvallah. Ama işte ulan kel amına koyayım sen de çok içiyordun. Buna girmeyin. Habire para harcadın içkiye, sana müstahak. Arkadaşım sana ne? Sana ne bu? Anladın mı? Yani arkadaşlar hani bakın bunu tenzih ediyorum. Yapıcı her şeye eyvallah. Ama yani organ benim, para benim.
O benim, bu benim. Bak dostane, ben İstanbul'da çiğ köftecideyken şansa kadere pakete gittiğim zaman, o hamburger firmasındayken gittiğimde e, burada bile, burada kent meydanında bile kameranın açısını gösterdim size zaten. Kent meydanındaki A V M'de görünüyor benim çatımdan. Şu bölgede kalıyor. <clears throat> Ya abi ben işte seni takip ediyorum. Bir resim çekilelim mi falan. Eyvallah güzel kardeşim. Baş tacısınız. Ama ya işte içmeseydim böyle olmazdı. Ulan sana ne girip çıkıyor? Yellow Label. Sana ne girip çıkıyor? Po- sallama poşet çay gibi adamsın zaten. Sokuyorum çıkarıyorum, demin çıkıyor, bitiyorsun. Onun için ben buradayım. Sevenlerim burada hala benimle. Ha benim de inişlerim çıkışlarım olmayacak mı? E tabii ki olacak ya. E ben de insanım. Ben de hata yapabilirim. Hala benim tanıdığım bir, bir kısım e, sevdiğim dostlarım, arkadaşlarım abi İstanbul'a dön diyor. Dönesim yok arkadaşım diyorum yani dönmeyeceğim. Ya iyi kötü burada seneme geldim ya. İyi kötü senem yaklaştı ya. Ha buraya tek kalemde bir insanın, değer verdiğim bir insanın bir sözüyle geldim. Bakın bugüne kadar onunla iyi ya da kötü hiçbir şey söylemedim. Ama en büyük zararı da ondan gördüm. Geçen biz bunu Nuri ile de konuştuk. Bizim kalbimiz iyi. Biz herkese kendimiz gibi yaklaşıyoruz dedi bana. E aptallık bu. E bak ben bunun da farkındayım. Niye? Bilinçli tüketiciyim. Şu makarnaya bakayım da lapı olmasın. Beklemeye alacağım. Biraz ev erkeği modunda bir video oldu ama idare edin. Ee, hastaydım diye bir paylaşımım oldu biliyorsunuz. Biraz daha e, böyle stabil geçireceğim bu günleri.
Fazla da cımbıl yağı olmasın. Hemen mi paylaşırım, paylaşmaz mıyım bilmiyorum da arkadaşlar. Ee, videonun açıklama bölümüne gene ee, mecburiyetten dikkate alıp almazsınız, o size kalmış. Ben gene Allah razı olsun diyeyim. Hesabımı yazmak zorundayım. Çünkü kalmadı, hiçbir şeyim yok. Bugünkü yani ekmeğiyle makarnanın parasını bile bizim Osman'dan aldım. Ajitasyon yapıyor değilim. Sakın yanlış anlamayın. Ben zaten ne diyorum? Bu tamamen sizin elinizde. Yaparsın, yapmazsın, buna bir şey diyemem. Bunlara böyle hani makara geçmişler, dalga geçmişler falan filan. Zaten dedim ya, herkes klavyenin arkasında delikanlı. Höt desem ver bir göt olurlar. Yalnız makarna yapmaktan da iyi anlar oldum. <laughs> Başka da bir şey yapamadınca. İşte arkadaşlar, şu an kameranın ha, arkasında orada şey sehpa var. Sehpanın üstünde kalmış. Makarna aldıydım. İki tane de ekmeğim var. Katı gideceğim. Yapacağım bir şey yok. Onu da geçenlerde ah, bak göstereyim. Şunun dibinde bak. Hazır çorba. Buradan da iki bardak çorbam çıkar. Bu. Arkadaşlar, ben böyle hani <clears throat> şudur budur yapamadım edemedim bilmem ne dediğim zaman ben farkındayım. Bir takım insanlar oh iyi oluyor diye düşünüyordur. <clears throat> İnsanoğlu çiğ süt emmiş arkadaşlar. Düşünür. Ama ben sizden rica ediyorum. Bu insanlarla bir şekilde bu insanlara bakın ben işte şöyle yapın böyle yapın asla demem. Ama yapanın da bana bunun bilgisini vermesini istemiyorum. Ben ilgilenmiyorum çünkü bu insanlarla.
Benim için ne düşünüyorsa ya da ne düşünüyorlarsa Allah onlara on mislini versin. İyi ya da kötü. Bu. Ben Allah'a havale ediyorum. Bu. Çünkü işte ona öyle sayayım, buna böyle söveyim. O bir çözüm olmuyor. Emin olun. Ay, ay. Ekmek makarna da karın doyuruyor. Sıkıntı yok. Bak. Burada değil de diğer tarafta kaldığım ne denir oraya ya? Böyle hani bir sürü insanın kaldığı yerler var. Şu an bizim kaldığımız yere benzeyen. Ee, lojman diyesim var da lojman değil ya da anladınız. Neyse siktir. Fazla uzatmayayım da. Orada değer verdiğim bir kardeşim vardı. Allah rahmet eylesin. Serhan. Onun acı haberini aldım. Bak komiserin vefatının neredeyse sene devriyesi geliyor. İstanbul'a gidemedim ki göreyim. Biliyorsunuz orada da bir de sıkıntılı olaylar yaşadım. Mahkemeyi kazanmama rağmen hazımsızlıklarından bana saldırmışlardı oradakiler. Ben gene kötü konuşmadım. Allah'a havale ediyorum ama onların ikisi de gitti. Ama rahmet okur muyum? Okumam. Ha şu an orayı kiraya vermişler mi dersiniz? Veremezler. Yemez. Çünkü şimdi bu temel kullandığımız elektrik, sular, doğalgazları üstüne alman gerekiyor. Onlar dünya paraydı. Ben yok canım da onları aldıydım üstüme. Israr kıyametten. E tabi doğal olarak da giderken de kapattırdım. Zaten bir kuruma gittiğim zaman demiştim ben burada kiracıyım, hani sayaç benim adıma olsun istiyorum. Aa bizde orası kömürlük gözüküyor dedi. Ben dedim oraya bu kadar süredir kiracıyım. Orada da gene böyle devleti kandırmışlar vergi vermesinler diye.
Arkadaşlar ne diyorum bak. Allah iyi ya da kötü yaşattıklarını yaşamadan kimsenin canını almaz. Almasın. Neyse. Gene ev erkeği tadında bir video paylaştım. Kusuruma bakmayın. Ya aslında bir şey paylaşmadan önce de böyle birkaç tane demo çekiyorum. Ulan burada bunu söylese miydim? Burada bunu keşke anlatmasaydım. Burada şuraya girmeseydim oluyorum. Siliyorum, bir daha çek, bir daha sil. Neyse. Olduğu kadar olmadığı kadar mı? Öyle bir şey vardı. De şu bir iki günlük şu havanın yağış kasveti öğrendiğim kadarıyla hava durumunda haberlerden falan telefon ortamında. İki gün böyleymiş. Artık çarşamba perşembe düzelirse benim de şansıma. Dediğim gibi arkadaşlar benim bu eski Instagram'ımdan ulaşmak isterseniz ulaşırsınız. Yazışırız. Burada kent meydanında söyleyeceğim. Ben de kendi güvenliğim için şimdi baştan söyleyeyim arkadaşlar, kusura bakmayın. Deplasmana gelmem. Ama bana dersiniz ki abi senin söylediğin yere ben geleyim, gel gelir buluşuruz. Bak burada bu var abi, burada şu iş var. Ben seni yönlendireyim. Alo malo gider çalışırım. Ama şunu da baştan söyleyeyim. Ee, fabrika tarzı, hani böyle hani ben seni sigorta yapayım tarzı işlere girmemem lazım. O konuda hani üstünde oturduğum organım benim biraz kirli. Biraz ayyuka çıkmamam gerekiyor. Yani diyeceksiniz senin de amma derdin var, bitmedi ama bu çok eskiye dayanan bir mevzu. <clears throat> Şimdi normal vatandaşta bir sıkıntı olduğunu olduğu zaman arkadaşlar biliyorsunuz bir dosyanın mahzene kaldırılıp atılması beş sene sürüyor. Bu sebepten dolayı. Ama e, hiçbir şey yapmamış adam hiçbir gerekçe gösterilmeden bak hala içeride. Bir de şu laf var, sinir olurum, Silivri soğuk. Sanki on beş kere girip çıkmışlığı var. Pezevenk, Silivri'deki o koğuş sisteminde tekli koğuşlar üçe dört.
Tuvaletin içinde bir tane masan, bir tane kıytırıktan sandalyem var. Yatacağın yatak var. Demir parmaklıkların bile bir tane hücrende pencere var. O demir parmaklıklı, onun dışında bile dikenli jiletli tel var. Kaç kere girdin de sen oraya bununla ilgili ahkam kesebiliyorsun. Ben bile anasını satayım. Cezaevine girdiğimde böyle bir baktım, ulan ne oldu, biz nereye düştük, buraya da mı gelecektik? Vay anasını dediğim zamanlarım olmuştu. Bunu anlattım. Hani tatil kampı videolarım var biliyorsunuz. Arkadaşlar orası gerçekten farklı bir ortam. Hani selamun aleyküm diye gittiğin zaman bile baştan böyle dört beş tane görevli seni karşılıyor. Bizim burada masrafımız var diyor. Hadi bakalım diyor. Ya da en azından benim girdiğim dönemde o vardı. Neyse buralara girmeyeyim. Şimdi hoşlanan olur, hoşlanmayan olur. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ben buralardayım.